Tatlım ne kadar güzelsin. Ay bayıldım kız sana. Bayılacağım şurada. Ay. Bakayım ben de bakacağım. <gasps> Tatlım yıkılıyorsun. Ay. Ay. Bunu nereden aldın? Hemencik bana da ver. Bana da ver. Ay bayıldım, misafirler sana bayılacak ya, bayılacak. Ay gerçekten. Bir şey ister misin? Sana bir şey getirelim. Süt falan, marketten de bir şey alabilirim ya. Ne istediğini yap, şu güzellik yıkılmasın sadece. Yok yok, hiçbir şey istemiyorum. Ya acaba güzel mi değil mi? Çünkü bu elbise azıcık uzun geldi de bana. Ay uzun kelime falan yok. Çok güzel. Aldın mı bunu? Ay evet aldım. Ay sağ ol Fadime, arkadaşım da çok iyiydi ya. Dur, Fadime zaten gidiyor. Unutmuşum. Ay ne kadar kılsızım ya. Ay, Fadime geliyor. Fadime geliyor, bakın bakın. Ay Fadime geliyor. İnanamıyorum. Ay Fadime geliyor. Dın dın. Dın dın. Nerede kaldılar ki bu? Aha da geldi. Kapıyı ben açayım. Yeah. Oh. Oh. Ay. Ay. Merhaba Fadimeciğim. Merhabalar. Nasılsınız? Ay iyiyim, sen? <gasps> Kız sen ne kadar güzel olmuşsun. Ay bayılacağım sana, şu kıyafeti verdim ya, benden de aynısı var. Ay gerçekten mi, bayıldım. Sana uzun gelmedi değil mi? Çünkü numarası ay küçük demiştin sen. Ya da uzun demiştin. Hayır tam oturdu, çok güzel. Ay bunu ben aldım. Tamam al al. Ay senin olsun, bayıldım kız, bayıldım. Hadi bunu senin kıyafetliğini kutlayalım. Aha. Arkadaşlar videomuza katılmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.